Merhaba çocuklar, hep beraber şekilleri öğrenelim. Çember, kare, dikdörtgen ve üçgen.
Merhaba, benim adım Üçgen. Üç kenarım var. Birinci kenarım, ikinci kenarım ve üçüncü kenarım. Bana benzeyen cisimler: Türk bayrağı, pizza dilimleri, trafik levhası ve oyuncaklar.
Merhaba, benim adım Kare. Dört kenarım var. Birinci kenarım, ikinci kenarım, üçüncü kenarım ve dördüncü kenarım. Bana benzeyen şekiller: masa, zeka küpü, zar ve ayna.
Merhaba, benim adım Çember. Köşem ve kenarım yoktur, içim boş. Bana benzeyen cisimler: simit, koli bandı, altın bilezik ve can simidi.
Merhaba, benim adım Dikdörtgen. Dört kenarım var. Birinci kenarım, ikinci kenarım, üçüncü kenarım ve dördüncü kenarım. Bana benzeyen cisimler: kapı, masa, televizyon.